Cengaver Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün C S G O'da, yani Counter Strike Global Offensive'de nasıl skin hilesi yapabileceğiniz, ee, nasıl skin hilesi yapabileceğiniz ve, e, rekabet, basit eğlence, arkadaşlarınızla oynayabilme, istediğiniz her şeyde kullanılıp nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Birazcık olmadı. Eee Olmadı, aynen olmadı birazcık. Evet, şimdi, e, aşağıdan ben indirme linkini vereceğim. E, böyle bir klasör çıkacak. R A R dosyasından çıkaracaksınız, masa üstüne atacaksınız bu klasörü. E, açalım. E, sonra, e, sizde update diye bir şey çıkacak. Ha, burada update. E, buna basacaksınız. Şurada, e, forum bir diye bir şey çıkacak. Hatta yapalım diyeceğim de. Evet, şöyle bir şey çıkacak. Bu tamamen buraya, e, yüklenmesi lazım, dolması lazım, gelmesi lazım. İşte ne, ne diyorsanız. E, şimdi bastığım için beklemek zorundayım. E, evet. Evet, hadi hadi çabuk. E, beyler, e, bir de, e, kanala video gelmiyor. Aslında yorum yapan da yok zaten. Abi çek, abi bunu çek, abi şunu çeker misin falan. Ama ben yüklemeye devam edeceğim. Ee, birazcık gevşek bırakıyorum kanalı ama ne yapalım? Ee, izlenmeyince, beğenilmeyince, e, benim de tüm hevesim kaçıyor. Evet, şimdi geldi. Evet, böyle bir şey gelecek. Buna basıyorsunuz. Bekliyoruz. Sonra burada, e, burada ne yazıyor bilmiyorum. Buraya basıyorsunuz. Evet, dur lan, hata verdi. Şuradan biz bunu açalım. Siz update diyeceksiniz falan. Öyle hata verirse şuradan açacaksınız. Bak işte. Şuradan bir botlara girelim de. Bu hatayı niye verdi acaba? Size vermeyecektir büyük ihtimal. Ben de update yaptım, o yüzden verdi. Ee, bundan önce çalışıyordu.
Olmazsa ee, şey yapacağım. Hmm, ee, R A R dosyasından çıkan bunu sileceğim. R A R dosyasındakini atacağım. Şöyle alt şey yapalım. Siz oyunu görüyor musunuz bilmiyorum. Dur hemen bakayım. Size de göstereyim. Yenile. Şöyle. Tamam, görebileceksiniz artık. Evet, şunu şöyle şuradan sil. Evet, öleceğiz büyük ihtimal. Evet, öldük. Şöyle atalım. Bak iki tane çıkıyor. Ee, buna basalım. Bekleyeceğiz yine. Bari beklerken iki üç oyun oynayalım. Oo, hiç fark etmedim ben. Abi şöyle olmuş mu bir bakacağım da. Heh. Geldi. Bunu bekleyeceğiz şimdi. yüzde sekiz, yüzde dokuz. Bekleyelim. Ee, fail oldu birazcık video ama bir şey olmaz. Şimdi ucu yani değecek. Ee, böyle birazcık uzattım ama değecek yani. Ee, izleminizde değecek. Evet, şu an kasıyor mu? Niye vuruyorsunuz? Bana vurmadan mı?
Şunu, şunu takalım biraz. Açıyı da alt top yapalım. Evet. Ee, daha demin gördüğünüz yere basıyoruz. Ee, buna basalım. Home. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran geliyor. Hep yuvarlak yuvarlak gittik. Bir tane daha basalım yuvarlağa. Evet, bekleyin ama hemen oyunu geçerseniz olmaz. Çünkü e, sekme açılacak. Kapat. Daha açılıyor mu? Açılmıyor. Şöyle girelim hemen. Evet. E, şu elbise mi? Gördüğünüz gibi. Aa, nereden geldi bu? What the fuck? Dur şimdi e, şöyle seçelim. Evet beyler, e, gördüğünüz gibi e, beş bin dolarlık mı? Evet, beş bin dolarlık e, StatTrak ateş yılanı benim elimde duruyor. Benim elimde duruyor. Bu da çok pahalı olması lazım. Bu da beş yüz dolar falan olması lazım. StatTrak Factory New. E, bu da artık bilmiyorum ne kadar. E, şimdi nasıl yaptım göstereyim. E, home tuşuna basıyorsunuz. Böyle bir ekran geliyor. E, A kırk yedi A U G ama e, elinize aldığınız silah geliyor yani, nasıl diyeyim, A kırk yedi aldım mesela, ateş yılanı. Buradan e, Aquamarine intikam. Bence bu çok güzel bir skin. Evet, geçelim şimdi öbür round'a. Ama ateş yılanı kalsın, daha pahalı. Buradan da e, M dokuz B net kancalı bıçak. Mesela kancalı bıçak. Gördünüz mü? Kancalı bıçak. Hop. İstediğimiz e, bıçak skin'i alabiliyoruz. Rekabetçiye de girebiliyoruz. Evet, pala bıçağı. Buradan e, buradan dur bir dakika, şunu kapat. E, buradan mesela seçtik sustalı bıçak. E, dur şunu. Evet. Lan. Boşalmıyor lan. Skin'e bak.
İşte gördüğünüz gibi e, buradan mesela A kırk yediyi seçtik ya. A kırk yediyi alalım elimize. Ateş yılanı direkt geliyor buraya. Mesela e, bıçağı alalım. Bıçağın da direkt skin'i geliyor. E, karambit alalım. Evet. Mor. Bu ne kadar pa- paradır lan? Yoktur bile ne. Aa, dur. Dur. Ya al işte, öyle vurmak istemiyordum. Kamera. Ee, yani ben gösterebildiğimi gösterdim. Mesela aha, bunu nasıl yapacağız? Mesela bunu attık yere. Yerde gözüküyor gördüğünüz gibi. Ve e, başkası aldı mı da onun elinde de aynı skin olarak gözüküyor. Ama sadece siz görebiliyorsunuz. Bir daha söylüyorum. E, sadece siz görebiliyorsunuz. Şöyle, lan dur, hemen atlamasın orada, sonra da telif yiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, bunu başka silahlarda da göstereyim. Mesela Glock. Bu üç bin dolar mıydı? üç yüz dolar mıydı? Neydi bu? Factory New. E, StatTrak mesela şuradan ayarlıyorsunuz StatTrak olup olmadığını. Mesela şu an değil StatTrak, gördüğünüz gibi. E, şurada da StatTrak, bu isim etiketi. Lan mal gibi taradım. Ama hepsine de hasar verdim. Allahu Akbar. Evet, mesela öldük biz. Evet, silahımız burada. Gördüğünüz gibi. Ee, şimdi işte ne yazarsınız yazın, isim etiketi falandı filandı, her şey var. Ee, evet, sizinle şimdi evet şeyde göstereyim. A W P göstermezsem olmaz. Hyper Beast. Şuradan home, home tuşuna basıyoruz. Ee, nerede o? Nerede? Evet. Evet. Şu an elimde yirmi beş binlik galiba, tam öyleydi, öyle bir şeydi. yirmi beş binlik skin'i tutuyorum, silah tutuyorum. StatTrak, Milvi'de falan onu siz de ayarlayabiliyorsunuz. Ee, göstereyim hemen. Home tuşuna basıyoruz. Factory New, Battle bilmem neyse. Factory New. Evet, şimdi çıkalım. Ee, size şeyde de göstereyim nasıl yapacağınızı. Yani her türlü, artık video uzadım. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Her türlü, dur şuraya bakayım bir saniye. Her türlü ee, on iki dakika olmuş galiba. Her türlü oyuna falan girebiliyorsunuz. Her türlü oyun moduna girebiliyorsunuz. Oyun bul diyelim. Ölüm maçı, silah yarışı, yıkım, basit eğlence, rekabetçi. Ve e, ben dur lan, yanlışlıkla bastım. Ben e, ban yer miyiz diye soru, soracak olursanız ben bayağıdır kullanıyorum. Yani beş ay, altı ay, bir sene artık ne diyorsunuz? Ee, çok bir sene değil de hani beş altı aydır kullanıyorum. Ee, ban yemedim. Ban yemedim yani, doğru söyleyeyim. Aa, girdi. Ee, size tavsiye ediyor muyum? Tabii ki tavsiye ediyorum. Ee, en azından yani kendinizi fakir hissetmezsiniz. Fakir hissetmezsiniz diyorum yani. En azından ee, böyle istediğiniz skinler falan olabiliyor. Alabilirsiniz. Şöyle mesela kendiniz ayarlayın artık. İstediğiniz skin varsa. O bizden lan. Evet, kafa yedim al. Ah be. Dur lan birazcık şöyle. Dur ya dur. Kendime ne ezdireceğim. A W P Pro'su alsın bir eline.
Пошел нахуй, сука.
Ah be, mal gibi. Sol tarafa gider gitmedi. Al işte gittik silah. Salak. O ne lan? Sıkışmış orada. Evet, gördüğünüz gibi biz hemen çıkalım.
Şöyle de kapatalım. Home tuşuna basıyorsunuz. Bir daha söylüyorum. E, home tuşu ne tarafta? E, ok yönleri, yani sağ sol üst alt yönlerin üstünde bulunur. Bu silah. Ay silah diyorum, ne silah lan, kafa gitti. E, tuş. E, benden bugünlük bu kadar. E, beğenip yorum yapmayı, e, ö-, abone olmayı, özellikle abone olmayı unutmayın. E, her beğeni böyle daha güzel videolar gelmesi için, e, bana destek oluyor. Yani, e, çekmek istiyorum. Benim içimden de geliyor. E, ve hoşça kalın.